Merhabalar, ismim Alp Eren Önal. İşletme Fakültesi mezunuyum, 38 yaşındayım. Daha öncesinde 10 yıl kadar otomotiv ve ilaç sektörleri başta olmak üzere kurumsal firmada satış ve pazarlama yöneticisi olarak çalışmanın akabinde son 10 yıldır Alpaislanlık Grup Şirketler Yönetim Kurulu Başkanlığı'nı üstlenmiş bulunmaktayım. Girmiş olduğum işlerde ve bulunmuş olduğum sektörlerde yenilikçi, girişimci ve gelişimci olmayı özen göstermiş ve bu göstermiş olduğu özeni de elde etmiş olduğu verilerle başardığını kanıtlamış bir iş insanıyım. İş potansiyelinin her geçen gün arttığı şehrimizde Kahramanmaraş Ticaret Sanayi Odası'na kayıtlı bir üye olaraktan görev almaktayım. Ticaretin ve sanayinin birlikte işlendiği, ikisinin aynı çatı altında bulunmuş olduğu şehrimizde yaklaşan başkanlık seçimlerinde biz de sessiz kalmaktansa taraf olmak ve desteklemiş olduğumuz tarafı insanlara daha iyi anlatabilmek maksadıyla sizler aracılığıyla birkaç mesaj yayınlamayı uygun gördük. Bu mesajların özüne bakıldığında her iki adaya da öncelikle başarılar diliyorum. Şehrimize gerçekten değer katan, bugüne kadar vermiş olduğu emeklerle de ciddi anlamda büyümesini ve gelişmesine katkı sağlayan insanlar olduğunu aşikardır. Bizler özellikle de işin ticaret kısmında olan KOBİ'ler olarak sesimizi biraz daha gür çıkartmak istiyoruz. Evet, sanayimiz çok önemli. Sanayi bakanlarımız sürekli geliyor, OSB'lerle alakalı sürekli projeler yapılıyor. Fakat ticaretler, tüccarlar hep işin geri planında kalıyor. Ne yazık ki bunu ne zaman bir yerde gündeme getirecek olsak, kendi esnafımız, kendi KOBİ'miz bize tek amaçlarının ya da tek misyonlarının Ticaret Sanayi Odası'na aidat ödemek olduğunu, harici olarak Ticaret Sanayi Odası'ndan hiçbir etkinlik, destek göremediklerini defaten söylüyorlar. Bizler de aynı dertten müzdarip olan insanlar olarak bu konulara eğilim gösteren Mustafa Bey'in projelerini dinleme, kendisini anlama fırsatı bulduk. Mustafa Buluntu'ya baktığınızda entelektüel bir yapısıyla, ki baktığınızda kendisi harita mühendisi olmasına rağmen diğer taraftan tekstil sektöründe faaliyet gösterip sivil toplum kuruluşlarıyla da uzun yıllardır içli dışlı olması bunun en büyük kanıtıdır. Gerek kendisinin misyon edinmiş olduğu misyonu, gerek yüklendiği vizyonu, gerek onun fütüristik yapısı beni onunla beraber yol almaya ve onu desteklemeye iten en büyük sebep olmuştu. Fütüristik diyorum çünkü Mustafa Bey gerçekten gelecekle alakalı bir takım hepimizin aklından geçirip de ya bu da olmaz diyebileceğimiz şeylerin olabileceğini kanıtlamış ve bunu realize etmiş bir lider olarak ön plana çıkmakta. Kendisinin gençlere vermiş olduğu değer, ortaya çıkartmış olduğu projeler, halk içerisindeki sürekli etkileşimde bulunması zaten ticaret insanı kökenli olmasından da kaynaklı. Bir tarafının da sanayi kısmında olması her iki tarafı da temsil makamı olarak en iyi şekilde temsil edeceğinin en büyük göstergesi olarak bizlere sunulmaktadır. Ben bu söylemlerimin altını dolduracak bir şekilde kendi gönlümce ve kendi misyonumla cumartesi günü yapılacak olan seçimde bembeyaz bir sayfa açmak üzere Beyaz tarafta yer aldığımı burada defaten sizler aracılığıyla duyurmayı uygun buluyorum. Ve bütün yoldaşlarıma, bütün şehrimdeki esnaf arkadaşlarıma gelin birlikte beyaz bir sayfa açalım ve bu sayfayı birlikte hepimizin adına yazalım diyorum. Hani bizlere hep söyleniyor ya, dünya beşten büyüktür. Biz de diyoruz ki artık Kahramanmaraş sadece sanayicilerden ibaret değildir. Ticaret erbaplarının da, yani işin ticaret kısmında olanların da temsil makamı olan beyaz sayfada buluşmak hepimizin hakkı diyorum.